Süt gibi kabarma. Hadiseler sütü böyle kabartan ateşe benziyor. Sabırlı ol. Sevgisizlik sarmış, sarmalamış insanları. Bu asrın insanları sevgisiz insan. Sevmeyi becerememiş, sevilememiş. Sanki böyle Arapçada şey var, seratan, bu kanser.
Kanser.
Bu ağaçların kanseri var ya, Osmanlı ondan çare yapmış ot. Bu seratan otu var, kanser otu. Ağaca saran var ya, böyle ne diyorlar ona?
Sarmaşık.
Sarmaşık. Onun iki cinsi var. Bir sarı çiçek veren, bir beyaz çiçek veren. Galiba zannınca Osmanlıca'da öyle yazıyor. Beyaz çiçek veren. Onun kökünü öğütüp yiyorlarmış galiba Osmanlılar. Şimdi ben ne anlatacağım? Bu ağacı sarmalayan kanser, kökünü kesin o şeyin, o sarmanın. Fakat her bir tanesi köktür, kurumaz. Ağaca delmiş.
Çivi gibi.
Çivi gibi delmiş. Tamam mı? Sevgisizlik de insanları böyle delmiş, girmiş. Mesela evde sorunun var. Bak temelinde sevgisizlik var. Sevmeyi becerememişiz ondan. Bir de dene sevmeyi. Bir dene canım. Suratsızlığı bırak. <laughs> Deme. Bak bir bak bir gül yani. Sevgisizlik sarmış, sarmalamış insanları. Neticesinde psikoloji hastalıklar peyda oldu. Mesela kadın çağırıyor, çağırıyor. Oldu da biliyorum. Benim geldiğimi bilmiyor. Yakınımın evine gittim. Adam çağırıyor kocası. Kocası karısını çağırıyor. Kocası mutfakta. Tamam ne oldu canım? Tamam. Allah Allah ya. Ne acelesi, patladın mı? Mutfaktan bağırıyor ya. Ya işte böyle abi diyor falan. <laughs> Sen de öyle diyorsun. Senden öğrenmiştir. Sonra ay abi burada mıydı ya? Hiç demiyorsun. Abi kusura bakma bu beni çok da anlatıyor falan. Ya. Belçika'dan 20 geldi adam. 4 aydan beri arkamızda siteyi takip eden adam. Neyse biliyorsunuz anlatmıştım size. Oturdu. Aile sorununu anlattı adam. 22 dakika küsür saniye, 37 saniye mi ne? Unutmuyorum. Anlattı, anlattı, anlattı. Bitti mi kardeşim? Bitti hocam dedi. Şimdi bana çareyi söyle ne olur. Sen sevmeyi bilmiyorsun. Sevmeyi öğrenirsen her şey bitecek. Sevmeyi bilmiyorsun. Böyle bir anda bacaladı böyle sağımda ya. Peki hocam. Ha, nasıl yapacaksın? Ha, heyecandan soramıyor ki nasıl yapacağım. Sevmeyi nasıl becereceğiz? Ha, önemli olan o. Derdi imal et derdi. Şu, ilk önce kendini seveceksin. Kendini sevmeyen başkasını sevemez. Kendinle barışık olamayan başkasıyla barışık olamaz. Kendisinde içsel aleminde ahenk, uhuvvet, denge, muvazene, muhakeme, içsel ahenk olmayan dışarıda hizmette dahi olsa muvazeneli ahenk de olur mu?
Mesela sen ben bu dersi al, sorulara da cevap veriyorum ha bu arada maillere. Ben bu dersi Allah için yapmıyorsam birisi beni tenkit ederse ben bu dersi kapatırım, bir daha yapmam size. Çünkü sizin için yapıyordum, Allah için yapmıyordum. Kadının bir tanesi ders yapıyormuş, derste tenkit yapmışlar. Dersi bırakmış, şimdi kitapta okumuyorum, gitmiyormuş. Kocası da yardım istiyor işte. 2-3 günden beri arkamda olan ve zat. Onun gibi çok var. Mail atmışlar. Niçin? Allah için yapmıyordun ki, takdir için yaptılar. Yapıyordun. Takdir için yapınca tenkit geldi. Hadi benden ama Allah. Çünkü onun için yapıyordun. Gayet takdirdi. Takdir gelmeyince bırakacaksın tabii. Peki bu adamlar tenkit ettiği halde gene de yok. Başka yerde yer açarım, dükkan açarım. Buradan kovdular mı sevgiyi öğretirim. Yani ders yapmayı bırakmam. Bu evde değilse B evde. B yoksa C. Planlarım var. Ama ben kitap okumayı, hatta derslere gitmeyi, hatta Risale'den soğumayı bile düşünüyormuş. Kocası yazıyor. <laughs>
Karar aldım.
Karar almış.
Karar aldım.
Kararınızı küllahıma anlatın. O zaten nurcu değildi ki. O zaten ders yapmıyordu ki. Kendisini ifade ediyordu. Bize küfür, öyle de küfür. İmam-ı Geylani söylüyor. Hem bugün takdir edenlere şöyle diyor. Bugün överler, yarın söverler diyor. Bana tahmin edin neler dediklerini ta hayal edersiniz. Bu siyasi son şeylerinde neler dediklerini hayal bile edemezsiniz. Niye? Ben işimi yapıyorum. Yarın ruzu maşere deyince ben bu için sevmeyi bilmiyoruz. Ne demek o? Kendimizi sevmiyoruz. Peki kendimizi nasıl seveceğiz? Kendimize yatırım yapacağız. Derse geldiğin zaman telefonunu kapatacaksın. Kitap okuyacaksın, Hizbul Kur'an okuyacaksın, namazı vaktinde kılacaksın. Arkasında hemen tesbihatı yapacaksın. Ne? Bu telefonla resim çekiyorum, batarya bitiyor. Öyle mi? Ses çekiyorum, batarya çıkıyor. Bitiyor. İçinde bir şeyler yapıyorum, batarya bitmiyor mu? Ha, bu da telefon. Resim çekiyorum, batarya bitiyor. Kulaktan içeriye ses giriyor. Nasıl girecek ki? Ölünün kulağına ses girer mi? Fotoğraf çekiyorum, batarya bitiyor. Sesi içeriye alıyorum, batarya bitiyor. Konuşuyor, batarya bitiyor. Koklanıyorum, batarya bitiyor. Öyle değil mi? Kokla. Bitmiyor mu batarya? Ha? Bitiyor. Dokunuyorum, batarya bitiyor. Bu bitiyor da kardeşim, bunu dolduracaksın ki kendi enerjini tamamlasın. Gelen olumsuz enerji, fikirler enerjidir. Ben ölüyorum, iyi değilim, sevmiyorum, nefret ediyorum, hasret. Bunlar hep enerjidir. Sana fikir olarak gözüküyor. Aslında enerjidir. Sende bana yüklenendi, gözünde bana yüklendi. Nefret, öfke, şehvet, gadap hepsi enerjidir. Sende fikir olarak dönüşmüş. Vemeveydi, feleve oldu.
Bazı şeyler daha çabuk batarya bitiriyor aslında.
Ha, konum açık olursa diyor. Benim telefonum öyle bitiyormuş. Yeni öğrendim. Konum açık olursa. Yani var ya yurt dışında devamlı bunun için. Meğer batarya çok bitiyormuş. Devamlı uyduyla bağlıymış. Yeni öğrendim. Kimden öğrendimse.
Gıybet olursa,
Senden mi?
İnternet
gıybet olursa abi
Ha?
de öyle.
kebair olursa daha çabuk bitiyor.
O aferin lan. Bazen işe yarıyorsun biliyor musun?
<laughs>
Bazen kafan öyle çalışıyor ki devamlı çalışsa sana da bize de bela olur kafa. Şimdi ya iyi. Bak ne doğru söyledi. Gıybet, iftira, haset, bunlar nefret, öfke, şehvet, gadap enerji fazla çekiyor. Ha, şimdi buradan enerji çekiyor mu? Mantığımını anlatmaya çalışıyorum. Kardeşim buraya enerji dolacak. O zaman bir kere haset, gıybet varken televizyon bari seyretme. Çünkü seyrederken enerji gidiyor. Bir de içeriye 25. kare girdim subliminal, hiç şansın yok. Kulak ses duyuyorsun televizyonda, enerji gidiyor. La kardeşim nereye dayanacak bu ya? Tahrip olduğun kadar tahrip olduğun kadar tamir olursan seyret. Televizyonu bir anla bir şartla seyredebilirsin. Tahrip olduğun kadar tamir oluyorsan seyret. Ha?
Sizler baktınız ne kazandınız? Ben bakmadım ne kazandım?
Ya işte televizyon diyor aklı hezeyan eder diyor. Dün hezeyan dersi yaptık ya. Kendini sevmek demek kendine yatırım yapmak. Kur'an'ı okuyacaksın, Hizbul Kur'an'ı okuyacaksın. Nurcu'dan bahsediyorum. Hizbul Kur'an'dan haberin yok be kardeşim. Öyle mi? Ustad
Emir'den.
Emirdağ'ında kaçıncı sayfaydı ya? 15 mi?
34.
34 mü? Ha, İstanbul Peri 34. Hizbul Kur'an'dan bahsediyor. Namazı vaktinde kıl, tesbihatını yap akabinde. Hizbul Kur'an oku. Hizbul Hakaiki Nuriye Büyük Cevşen. Kur'an'da devradın olsun. Risale-i Nur'dan her gün 5-10 dakika oku. Haramlara muhatap olma bitti. Ah, haftada da bir gün derse git. La vallahi ya. Günahım bana ait ya. Bak hayatı nasıl dolu dolu yaşarsın. Bak ben dolu doluyum ya. Gece kaçta geldim, kaçta sıkıntı çekiyorum. Bu kadar hastane yüklendim de onlardan sıkıntı yüklenmedim mi ya? Nasıl şey yapıyorum? Ha. Ona mukabil enerji doldururum. Hizbul Kur'an okuyacağım. Duymadınız mı bugün cüzümü?
Evet abi.
Cüzümü okuyorum. Cüzümü okumadan hiçbir şeye başlamıyorum. Ondan sonra Allah da veriyor. Ben de size vermeye çalışıyorum. Gayret ediyorum. Böyle bir şey bulabilir misiniz ya? Böyle bir şey bak şimdi. Şöyle bak. Gece rahatsız oluyorsun. Yatamıyorsun. Uykun gidiyor böyle gergin, acayip hırçınsın. Gündüz yok. Kur'an okuyacaksın. En çok Kur'an okuyacaksın. Yok. Gündüz mışıl mışıl yatıyorsun. Gündüz hırçın, asabi, gergin, olumsuz, ona vurma buna yapıyorsun. Gece bu olmuyor. Risale okuyacaksın en fazla. Abi geceyle gündüz ikisi aynı. Doktora gideceksin.
Böyle bir tespit nerede bulacaksın? Bu da Allah'ın ikramı işte bana, ben de size söylüyorum. Bu da affedersiniz o lavada geldi işte. Yani dedim ya kafa çaldı şey yapmıyor. Hastanede geldim ya. Dedim ya niye böyle, bu hangisi hangisindendir? Bu mu bu? Soruyorum. Gece mi rahatsınız gündüz? Dedi ki bana hasta psikoloji. Hocam gece hiç yatamıyorum diye. Hep hırçın dedi. Gündüz mışıl mışıl yatıyorum. Ha, Kur'an çok okuyacaksın kızım dedim sen. Çok. Tak tak böyle darlam. Belki bir saat konuşacaktın bu netice alamam. Öyle mi ya? Kur'an eksikliğinden. Babası dedi ki evet dedi, Kur'an okumuyor.
Şey dikkatinizi çektim abi. Tuvalette genelde Adem'le alakalı meseleler geliyor.
He ya.
He.
Evet.
Kalbi şeylerle ruhi şeyler arasında mesela biri Kur'an bir Risale mi oluyor mesela diyor yani Kur'an kalplere şifadır diyor.
Evet.
Ama mesela Risale için diyor ki Risale okumak diyor mütefekkirane Kur'an okumak
Kur'an okumak.
Kur'an okumak gibidir.
gibidir yani.
Yani onu bırakmıyorsun da öne en çok onu çıkaracaksın. Eğer gündüz öfkene, gadabana, hiddetine, hasedine, beni tenkit ettiler, kontrol edemiyorum abi falan iyiydin. Risale çok okuyacaksın. Çünkü nur Kur'an'dır. Tamam mı? Onu çok okuyacaksın. Bak seyret. Seyret ya, bir laf dinle ya. Ben sana ilaç söylemiyorum. Yan tesiri de yok dediğim. Ya. Ha ben mutasip olsam onu demezdim. Gece yatamıyor, kalkamıyorsun, oturuyor, uykum yok falan. Gündüz mışıl mışıl. Kur'an çok okuyacaksın. Kalpte sorun var. Gece rahatsız olmak kalpten sorun, gündüz rahatsız olmak akılda sorun. İkisi ise doktora gitme lazım, bedenin sorunu.
Biri cehennem, biri Adem abi.
Evet. <laughs> Biri cenneti aferin lan. Harun. Ya bu böyle tespit olur mu?
Evet.
He? Bu kadar veciz. Bu nedir? Allah'ın ikramı. Bu akılla olacak şey mi? Gece alemini bilen bir zat. Gündüz alemini bilecek. Gece karanlık değil. Gecede neler oluyor? Bir girsem gece, bir gece dersi yaparız. Gece ne demektir? Niye tiyatrolar, sinemalar gündüz ortası bile karanlıkta icra ediyorlar, üstünü kapatıp ışıklandırıyorlar da. Madem bu ışığı koyacaktın çatıya atsana.
Gece yürüyüşü de var ama abi.
Hayvanları yönlendiren ve yöneten nedir? İhtiyaçlardır. İhtiyaçlar hayvanları dayatıp yönlendiriyor. İnsan ise yöneten düşünceleridir. İnsanı yöneten düşünceleridir. Eğer düşünceler onu yönetemiyorsa hayvaniyeti olan ihtiyaçları yönetiyor demektir. Eğer düşünceler seni yönetiyorsa O zaman hayvani duygular seni yönetiyor demektir. Bak bir daha söylüyorum. Hayvanları yönlendiren nedir? Oraya niye gider? Oraya niye yatar?
İhtiyaç.
İhtiyaçlardır. İnsan da hayvaniyeti galipse onu ihtiyaçları yöneltir. Şehvet onu yönlendirir. Şehvete göre düşünür. Hayatı dünyevinin temini, hayvan ahırım güzel olsun der. O da evim güzel olsun der. Hayvan der ki olan yeşil otu yiyeyim lan. Kuru ot niye yiyeyim diyor ya. Tamam. O da diyor ki olan taze balık yiyeyim ya. Niye böyle kuru ekmek yiyeyim? Yani hayvanı yönlendiren ve yöneten dayatmacıları ihtiyaçlarıdır. İnsanı da yöneten iki tane olacak. Ya kalbi, ya bedensel ihtiyaçları. Bedensel ihtiyaçlar seni yönetiyorsa hayvaniyet modundasın demektir.
Aşk için kullanıyor abi.
He?
Aşk şiddeti daimi bir azap içerisinde bırakır diyor. Daimi bir azap.
Evet, evet, aynı.
Bunun gibi.